Ocak bin dokuz yüz otuz yedi, İstanbul. Fahrettin Paşa davet edildiği Park Otel'e varıp hemen hızlı adımlarla Cumhurbaşkanı'nın olduğu odaya yöneldi. Mustafa Kemal Atatürk'ü defalarca cephede beraber çarpıştığı komutanını iyi bilirdi. Anlamıştı. Canı çok sıkkındı. Terliydi. Odanın balkonuna çıkmış, dalgın gözlerle Marmara'yı seyrediyordu. Paşa, biliyor musun ki ben Cumhurbaşkanlığını bırakıp Hatay'a çete reisi olacağım. Fahrettin Paşa önce şaka yaptığını sandı. Gülecekti ki dönüp gözlerindeki bakışı görünce işin şakasının olmadığını anladı. Türk toprağı Hatay, Fransızların elindeydi. Tekrar o toprağı vatana bağlamaya yeminliydi. Tüm ülkeyi savaşa sokmaktansa Toroslar'da bir direniş başlatıp Fransızlardan söküp almayı düşünüyordu. Gerekirse dağa çıkacak, Hatay'dan Lübnan'a emperyalist Fransızlara karşı isyanı başlatacaktı. Fahrettin Paşa anlamıştı. Karşısında Türkiye'nin Cumhurbaşkanı değil, komutanı Mustafa Kemal Paşa vardı. Heyecanla planlarını anlatıyordu. O anlattıkça Fahrettin Paşa endişelenmeye başladı. Mustafa Kemal on beş yaşında asker üniformasını giymişti. Libya'da çarpışırken gözüne giren kireç parçası, Çanakkale'de kalbine hedef alan kurşun, sıtma, iki kalp krizi, difteri, hatta idam fermanları canını alamamıştı. Şimdi yorgun vücuduyla ne yapıp edecek alacaktı Hatay'ı, canı pahasına bile olsa. Aralık bin dokuz yüz otuz yedi. Fransız ordusu Hatay'daki bir takım kutlamaları bahane edip müdahalede bulunmuştu. Hatay'da Ermenilere silah dağıtan Fransız memurları Antakya Halk Evi'ni basmışlardı. Hükümet konağında bir Türk gencini öldürdükleri haberi gelirken Atatürk Suriye Başbakanı ile Ankara'da görüşüyordu. Mesajı netti. Tüm İslam alemi gibi Suriyeliler de bağımsız olacaktır. Ancak Fransa buna mani olursa söz veriyorum gerekirse Suriye'ye gireriz. Bu mesele benim için bir namus meselesidir. Ocak bin dokuz yüz otuz sekiz. Halsizdi. Burnu kanıyor, bacağında illet bir kaşıntı geçmek bilmiyordu. Sabahlara kadar süren toplantıların yorgunluğunu atmak için Yalova'da dinlenirken doktoruna muayene oldu. Siroz tanısı koymuştu doktor. Ama telkin edici sözler söylemişti. Mustafa Kemal ise Fransızca bir tıp sözlüğünü eline almış, siroz maddesini okumuştu. Günlerim sayılı dedi kendi kendine. Daha kötü bir zaman olamazdı. Bir yanda Hatay meselesi, diğer yanda Avrupa'da yaklaşan büyük savaş. Dünyaya zayıflık değil, güç göstermesi lazımdı. Mart bin dokuz yüz otuz sekiz. Celal Bayar'ın ısrarıyla Avrupa'dan Doktor Fisenger getirildi. Ona göre hastalığın durdurulması mümkündü. Reçete ise çok açıktı. Günde on iki saat dinlenmesi gerekiyordu. İçki, kahve, sigara yasaktı. Çalışmamalıydı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz. Fransız gazeteleri tüm dünyaya Mustafa Kemal hasta, hiçbir şey yapamaz haberleri geçiyordu. Açık açık lideri hasta Türkiye Hatay'ı alamaz diyerek bir meydan okumaydı bu. Yoğun ısrarlara rağmen Atatürk dinlenmeyi bırakıp Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri için stadyuma gitti. Saatlerce gösterileri izledi. Tüm yorgunluğuna rağmen doktorlarının istirahat etme ricalarını reddedip ani bir kararla trenle Mersin'e geçti. Hatay'ın yanı başındaki Mersin, Tarsus ve Adana'da dünyaya vermesi gereken bir mesaj vardı.
yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz Adana. Tren istasyona yaklaşırken içini bir hüzün kaplamıştı. Güzel Adana'ya önceki gelişlerini hatırladı. Ekim bin dokuz yüz on sekizde bir Osmanlı subayı, Ağustos bin dokuz yüz yirmide işgal güçlerine baş kaldıran isyancı, Mart bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in kurucusu olarak gelmişti. Şimdi sınıra yığdığı otuz bin kişilik ordusunun başında bütün dünyaya meydan okumak için oradaydı. Tüm gün dinlenmesi gereken bir hasta, Tarsus'ta ve Mersin'de dört saat ayakta dimdik geçit töreni yapan askerleri izlemişti. Etrafındakiler onun için endişeliydiler. Çok yorgundu. Bu sıcak Adana gününde emir verilir verilmez Hatay'a girmeye hazır piyade ve topçu birlikleri geçit törenine başladılar. Her şey Fransız'a gözdağı vermek içindi. Ateşi vardı, vücudu yanıyordu ama zayıflık gösterilecek an değildi. Uzun uzun geçti askerler tüm dünyaya meydan okurcasına. Geçit resminden sonra otomobilinin önüne doğru geldi. Bir şey diyecek oldu fakat diyemedi. Dudakları kurumuştu. Yüz hatlarında keskin ve acı ifadeler vardı. Sanki uzak bir alemin hatıralarına dalmış haldeydi. Vagonuna dönecekti. Biraz düşündü. Sonra döndü yaveri Salih Bozok'a. Salih dedi, gündüz gözüyle Adana'yı bir kere daha görelim. O duraksama anında belki de hastalığının dönüşü olmadığını, bir kez daha Adana'yı göremeyeceğini anlamıştı. beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz. Gövde gösterisi işe yaramıştı. Temmuz ayında Türkiye'nin baskısı sonucu Fransızlar iki bin beş yüz Türk askerinin Hatay'a girmelerine izin vermek zorunda kaldı. Fransa geri adım atmıştı. Hatay halkı gözyaşları içinde askerleri karşılamış, tüm ülke bayram yapmıştı. Mustafa Kemal Atatürk ise bu zaferin bedelini sağlığıyla ödemiş, vasiyetini hazırlatmıştı. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz. Bedeni sürekli güç kaybediyordu. Karnındaki şişlik giderek artmıştı. Hasta artık ızdıraba dayanamamış, karnında toplanan su bir operasyonla alınmıştı. Fakat birkaç gün sonra Atatürk ilk kez komaya girdi. Günler geçmiş, bu komayı da atlatmıştı ve yirmi dokuz Ekim için Ankara'ya gitmek istiyordu. Kurduğu Cumhuriyet'in doğum gününü hasta yatağında geçiremezdi. Ankara'ya gidelim, ne olacaksam orada olayım diyordu. sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Tedaviler fayda etmiyordu. Yatağından çıkamıyordu. Şiddetli bir rahatsızlıkla mücadele ederken Hasan Rıza Bey'e bakarak saat kaç diye sormuş. Hasan Rıza Bey saat yedi efendimiz diyerek cevap vermişti. O son anlarda hala bilinci açıktı. Belki çocukluğunu, o güzel yüzlü annesini hatırlıyordu. Defalarca halkı için ölümden dönmüştü. Ama her insan ölecekti. Son anlarında belki de Nahl suresindeki onlar meleklerin size selam olsun, yapmış olduğunuz işlere karşılık cennete girin diyerek tertemiz olan canlarını aldıkları kimselerdir mealindeki ayeti düşünüyordu. Neşet Ömer Bey onu muayene ederken Atatürk bir an duraksadı. Sanki uzun süredir beklediği biri gelmiş, ona selam vermişti. Mustafa Kemal ve aleykümselam diyerek gözlerini kapattı.
O bizim kavuşmalarımıza yarim, mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.